Hoş geldiniz BioGeta takipçileri. Yine Türkiye'nin her yerini gezmeye devam ediyoruz. Bu sefer de Gölmarmara'dayız. Domates üretimi yapan bir çiftçimizle beraberiz. Şimdi kendisini tanıtacağız. Çiftçimiz kısaca kendini tanıtıp bir de kaç dönüm ekim yaptığı ile ilgili bilgi verecek.
Öncelikle merhaba, adım Erman. Gölmarmara'da merkezi yerde ekim yapmaktayım. 5 dönüm bir domates ektik bu sene. Ürünümüzü denedik. Şu an için gayet de memnunuz. Geçen seneki, hatta daha önceki seneler için de bayağı bir farkımız var.
Şimdi buradaki domatesde kaç uygulama yaptık BioLife'da?
Şu an için daha bir uygulama tek.
Hangi tarihte yapıldı?
27 Haziran'da.
27 Haziran'da yapıldı. Yaklaşık olarak bakarsak bir 15 günü buldu.
Hemen hemen.
Hemen hemen 2 haftayı buldu. Peki ekim tarihimiz ne zamandı?
Ekim tarihimiz 24 Nisan.
Geçen sene bu zamanla şimdiki gelişim arası için ne dersiniz?
%100 fark var.
Hem gelişim açısından hem de
Evet. Ürün açısından.
ürün açısından. Yani domates tutumu.
Üstündeki çiçeğinden olsun tohumuna kadar yani %100 artışımız var.
Peki mesela genelde domatescilerimizin en büyük sıkıntı yaşadığı otlarla ilgili sıkıntı var.
Canavar otumuz var özellikle domatesin baş belası. Bu ürünümüzde onu kullandığımızda mesela domatesi hiçbir şekilde boğmadı. Yani normalde canavar otu domatesi bayağı bir boğar, hatta çökertir. Ama bu sene hiçbir sıkıntı görmedik.
Peki şöyle baktığımız zaman zaten hatta canavar otumuz dibimizde bir sürü de var. Arada da zaten sarmaşıklardan tutun canavar otumuza kadar hepsi net bir şekilde görülüyor.
Hı hı.
Baktığımızda bir uygulamaya rağmen yeşil aksamı ilk andan itibaren baktığımızda herhalde benim söylememe bir gerek var mı?
Anlatmamıza gerek yok zaten. Mahsul de kendini gösteriyor. Ve özellikle biz bu fidanda ufak bir sıkıntı yaşadık. Görüntülerimiz mevcut. Yani şöyle kameraya da göstereyim. Şu yeşil yaprak mosmordu.
Yani fosforu alamıyordu.
Tekrardan bu rengine döndürdük. Ürünümüz gerçekten çok başarılı. Kullanmaya da devam edeceğiz inşallah üretimi oldukça.
Şimdi tabii biz daha öncesi bir çekimde kök bölgesini göstermek için bir kurban seçtik kendimize. <laughs> Seçtiğimiz kurban sizin için en iyisi miydi, en kötüsü müydü?
En kötüsüydü.
En kötü kurbanımızı size göstermek istiyoruz. Şöyle. Evet.
Şu kök bölgemiz.
Kökteki
Kökleyemediler hatta. Çekimlerde gösterdi.
videomuzda mevcut.
İki kişinin yardımıyla zor köklendi. Yarısı da toprağın içinde kaldı. Görüyorsunuz kazık köklerin. Yani bütün domatescilerimiz bunu iyi bilir. Her kök atışı tonaj farkını deli gibi getirir.
Evet, doğru.
Doğru mu? Aynı zamanda şöyle baktığımız zaman, yani meyve tutumuna baktığımızda taşıyamıyorum zaten. Boğum araları ile ilgili ne diyoruz?
Doğum aralarımız gayet güzel. Üstündeki çiçeğimiz çok güzel.
Çiçek kesmesi olayı yaşamadık.
Hayır, yaşamadık.
Strese girmeyi yaşamadık.
Stres, hiçbir şey yok.
Yani şunu anlıyoruz ki bu toprağımızın kireç oranı çok yüksek ve kireç dolayısıyla fosforu bağlamış. Tabii ürünün içeriği gereği bağlanan fosforun çözülmesini ve bitkinin gelişiminde müthiş bir fayda sağladığını söyleyebilir miyim?
Söyleyebiliriz. Ayrıca da bu video için değil, kullanan üreticiler gerçekten aradaki farkı görecek.
O zaman ne diyoruz?
BioGeta.
BioGeta fark yaratır, farkı deneyen bilir.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.